2021 Avrupa Spor Kenti unvanı için Avrupa'nın önde gelen kentleri, Avrupa Başkentleri ve Spor Şehirleri Federasyonu'na başvurdu. Seçilen kentse Nevşehir oldu. Belediye Başkanı Rasim Arı düzenlediği basın toplantısında seçim sürecini anlattı.
Avrupa Spor Kenti olarak kazandırdığımız bu ünvan şehrimizin sadece kültür turizmi değil, spor ve sağlık turizminde de varış noktası olması için önemli katkılar sağlayacak. Sporla ilgili yapacağımız projelerde Avrupa Delegasyonu gibi hibe kuruluşlarından hibe alma desteği noktasında elimiz güçlenecek. Avrupa'daki ülkelerden projelere ortak olmamız için daha fazla talep artacak.
Toplantıda Koçum Benim yazılı koç başlı maskotun da tanıtımı yapıldı.